Bu videomuzun konusu Duelist sınıfı Rogue Company Scorch. Scorch tam bir yakın mesafe rogue'u. Görüş alanındaysanız sizin için ciddi bir tehlike oluşturabilir.
Stop being like baby.
Overheat yeteneğiyle Scorch'un ateşli silahları ve yakın saldırısı bir süreliğine rakibi ateşe verir ve bu sayede rakibe zamanla hasar verir.
До свидания.
Pasif yeteneği sayesinde yangına dayanıklıdır ve yangın bombalarının içinden hasar almadan geçebilir. Rakip Scorch'un Overheat yeteneği ekstra hasar vermez.
Enemies have 5 lives left.
Birinci silahlarından SLC'nin atış oranı ve şarjör değiştirme hızı yüksektir ancak oyundaki SMG'ler arasında en düşük hasar ve menzile sahip silahtır.
Keep up the pressure. Need help.
Arbitrator ise oyundaki en yüksek hasara sahip shotgun'dır. Ancak bu silahın da şarjör kapasitesi ve şarjör değiştirme hızı çok düşüktür. Yeteneği sayesinde hasarı artar ve zamanla hasar vermeye devam eder ancak bu hasar vermeye devam etme yaklaşık 1 saniye içinde 2 defa 5 hasar vermektedir. Çok büyük bir yangın hasarı beklemeyin. Scorch'un SLC SMG'si çok zayıf bir silah. Eğer bu rogue ile oynayacaksanız size tavsiyem birinci silah olarak Arbitrator'ı seçmeniz olacaktır. Scorch'un yakın dövüş silahı robotik kolu. Diğer rogue'larda olduğu gibi yakın dövüş silahınız yok. Mevcut robotik kolunuzu güçlendiriyorsunuz. Scorch ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videomuzun konusu Talon. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Enemies are out of reach.